Sonunda kargom geldi. Ee, bu hafta iki gün önce e, bunu sipariş verdik. Ben bayağıdır istiyordum buharlı bir temizleyici. Ee, daha sonra detaylarını anlatacağım ama şimdi kutunun içini göstereyim. Yani ilk defa açıyorum. Şöyle bir kullanım kılavuzu sanırım. Ee, bezi. Bunu ayağınızla çıkarıp takabiliyor musunuz direkt makineye? Hiç dokunmadan. Şu sanırım cam için olan aparat. Ee, ay. Yani Selim'i uyuttum şu kargoyu açabilmek için zor bekledim. <laughs> Çok heyecanlandım. Ama bayağı büyük bir ne bu? Ha, şeye bağlı. Makineye bağlı. Şunları bir çıkarayım, geliyorum. Evet, bebeğimiz hazır. <laughs> Ay, çok heyecanlandım bugün ya. Gerçekten bunun için niyeyse. Şöyle bir tane e, başlık var. Bu yerleri buharlamak için. E, iki tane şöyle mikrofiber bez var. Daha sonra böyle küçük küçük parçaları var. Herhalde ufak yerlere girmek için. Bunları sonra detaylıca bir e, kurcalayacağım ben kendim. Şu iki tane de sopası var. Takıp uzatmak için. Şuradan su koyuluyor bildiğim kadarıyla. Ama bayağı geç açılıyor. Aslında iyi bir şey bu yani. Çocukların da ulaşamaması için. Herkese merhaba tekrardan. Ee, videonun girişini yapamadım. Kargom geldiği için ona bayağı bir heyecanlandım. <laughs> Onu önce bir açtım. Ee, bir hafif bir gösterdim size. Ee, sabah da normal kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ee, daha sonra işte biraz oyun oynadık. Selim'i uyuttum. Ee, o uyutmadan, onu uyutmadan hemen önce kargom geldi. Ee, Karcher'ın buharlı temizleyicisini aldım. Ee, normalde e, yani şimdi niye böyle bir şeye ihtiyaç duydum? Mesela iki gün önce e, bütün yerlerin hepsini ben Arap sabunu, işte Domestos, e, yüzey temizleyiciyle elimle her yeri sildim halıları kaldırıp. Ondan sonra işte halıları serdik bilmem ne falan filan. Öbürsü gün bir baktım Selim'in e, çorabında yine böyle siyahlıklar, hani tozlar var. E, kirlenmiş yani. Bir de bizim burası çok fazla toz alıyor. Yani bir de sürekli şimdi yaz olduğu için camları açık bırakıyoruz. Sürekli her yer tozlanıyor. E, o yüzden böyle bir buharlı temizleyici arayışına girdim. Aslında fak- fakirinkine e, bakmıştım.
E, o da hoşuma gitmişti. Ondan sonra Karcher'ı önceden biliyordum zaten. E, ama hani bir fiyatı biraz daha yüksek diye onu çok fazla düşünmedim. E, sonra işte eşime bahsettim. Böyle böyle dedim, hani buharlı temizleyiciler varmış. E, hani evi bayağı bir temiz yapıyor. Deterjan olmadan sadece suyla. E, onu da aklına yattı. İşte videolarını falan ona izlettim. Çok beğendi. E, daha sonra işte benim de bir ufak bir birikmişliğim vardı. E, aslında air, air fryer almak istiyordum ama e, sonra dedim ki bunu da kullanayım. Onu da kattım işte. E, kendi sitesinde de indirim vardı ekstra. E, böylelikle almış olduk. Onu bugün inşallah bir deneyeceğim. Şurada cam, şimdi balkonun yanındayım. E, camda Selim'in yaptığı böyle lekeler var. Ellerine sürdü, işte bir şey yiyor, geliyor oraya sürüyor falan. Bayağı bir şey oldu orası. Biraz böyle bir katılaştı artık. Orada bir denemek istedim. Hani bilerek de orayı temizlemedim bu makineyle bir denemek için. Orayı bir temizleyeceğim Selim uyandıktan sonra. Çünkü biraz herhalde ses çıkarıyor. Videolardan da onu anladım. Ee, o yüzden Selim uyandıktan sonra onu yapmam lazım. Şimdi de e, ev bitmiş halde. Yani şu arkada görüyor musunuz? Şeyler, menemenleri yaptım iki gün önce. E, hepsini oraya kurdum. Onları kaldıracağım. Bir mutfağın tezgahını iyice bir, aslında bir domestoslasam güzel olacak. Ee, evi bir toparlayacağım. Selim'in çamaşırlarını makineye atacağım bilmem ne falan. Bugün ev bayağı bir dağınık. Ee, bir silip süpürmem gerekiyor yine. Ee, öyle onları yapacağım ama önce bir kendime kahve yapmam lazım. Çünkü kafam aşırı şey, yani o önce bir ayılmam lazım <laughs> kahveyle. Ama önce bir tezgahı toparlayıp ondan sonra kahveyi yapayım. Ee, o zaman görüşürüz. Şimdi tezgahın üstünü toparladım. Bir kahve yapacağım kendime. Normalde e, bu renkte de başka bir mokopatım vardı benim. E, bunu da yeni almıştım. Bunu da yapmak istedim şimdi bugün. Bu mokopat, e, bunda filtre kahve yapabiliyorsunuz, espresso yapabiliyorsunuz. Şöyle bir aparatı var. Önce şuraya su koymamız gerekiyor. Ben koyup geliyorum hemen. Evet, şöyle. Suyumu koydum. Daha sonra bu aparatı böyle üstüne yerleştiriyoruz. Ve filtre kahve koyacağız içine. Onun için sizi şuraya alayım. Evet, şu aparatın içine filtre kahve koyacağız. Sadece benim için üç kaşık yeterli. Daha sonra böyle düzleştiriyoruz buraya kaşığın arkasıyla. Bunda filtre kahve çok daha güzel oluyor, emin olun. Bizim filtre kahve makinesi de vardı. Ama biz neredeyse bir senedir onu kullanmıyoruz. Şöyle kapattım.
Bunun çalışma mantığı da şöyle. Bunu ocağa koyuyoruz. Şuradaki su e, kaynayarak yukarıya doğru şu hazneden kahveye ulaşıp yukarıya şu kısma çıkıyor. Şuradan çıkıyor. Böylece e, işte filtre kahve olmuş oluyor. <laughs> E, çok güzel açıkladım. E, bu aradaki haznedeki kahve de yukarıya çıkmıyor. Sadece e, su yukarıya çıkıyor. Yani kahveli su yukarıya çıkmış oluyor. Süt, süt de kaynatıp e, filtre kahvenizi yapmış oluyorsunuz ve tadı inanılmaz güzel oluyor. Yani e, kafelerde böyle Starbucks'ta falan içtiğimiz kahveler gibi oluyor. E, ben Tchibo'nun kahvesini kullanıyorum. Tchibo'nun filtre kahvesini kullanıyorum. Marketlerde her yerde var. Mehmet Efendi'nin de kahveleri var. Starbucks'tan da alabilirsiniz direkt şubelerden. E, ben Tchibo'nunki hoşuma gidiyor. Ara ara değişik kahveler deniyorum ama genelde hep Tchibo alıyorum. Ee, öyle tavsiye ederim size ve fiyatı da gayet makul, yani çok pahalı e, şeyler değil. Mesela ben bunu indirimdeydi e, Taşev'inki seksen liraya almıştım. Kendiminkini yüz liraya almıştım. Herhalde de yüz elli iki yüz lira bandında e, genelde internette mevcut. Şimdi Selim'in uyanmasını bekleyecektim normalde ama e, bekleyemeyeceğim. <laughs> Çok merak ediyorum çünkü önce bir denemek istedim. İlk bir e, atış yapayım diye. E, suyunu koydum içine. Yani bir litreden daha az e, bir su koydum. E, ilk başta şu kırmızı yanan yerin yeşil olması gerekiyormuş. E, onu bekleyeceğiz. Ondan sonra balkonun camını yapmaya başlayacağım. O sırada ben balkonun camını göstereyim.
Evet, balkonun camı şu an bu halde. Görüyorsunuz. Ee, bunlar biraz bir de kurudular. Silmediğim için. Bakalım çıkaracak mı?
Evet, makineyi çıkardım. Şimdi yeşil oldu. Şuraya havlayacağım. Vallahi çok güzel yaptı. Şuraları bir yapmam. Bir e, doğru düzgün kendim yapayım, geliyorum. Camları bitirdim. Görüyor musunuz? Cam gibi. Vallahi çok beğendim. Geliyor mu asansör? Hadi koş. Gir. Gir, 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 gir. Hadi. Hop. Evet, biz şimdi markete geldik Selim'le, değil mi? Alacak mı arabanı? Al.
Evet, biz marketten geldik. Ee, şöyle koca bir torba alışveriş yaptık. Sadece eksikleri aldım. Öyle e, gördüğümde aman şunu da alayım dediğim bir şey olmadı. Hep evde olmayan ve e, ihtiyacım olan şeyleri aldım. Ee, şöyle geçen videoda da bunu göstermiştim. Bu işte karışık e, sebze. İçinde brokoli, karnabahar, havuç, kırmızı e, kapya biber var. Bunu bugün e, yine aynı şekilde e, şeyde fırında yapacağım. Baharatlayıp, zeytinyağlayıp. Ee, şöyle kapya biber aldım. Başka zaman yemeklere kullanırım diye. İki tane aldım. Diğeri içinde galiba. Şöyle iki tane de e, neydi bunun adı? Kaliforniya biber aldım. Sarı. Yemekte güzel duruyor görsel olarak. Şöyle yeşil zeytin aldım şu kadar. Ee, işim. İki tane şöyle Harras'ın File'nin kendi markası sütünü aldım. Ee, bunu yoğurt yapmak için kullanacağım. Ee, onun için de şöyle probiyotik yoğurt mayası aldım. Bunun içinde beş tane e, varmış ve bir paket üç kiloya kadar probiyotikli yoğurt e, yapabiliyormuş. Şöyle otuzlu e, yumurta aldım. E, biz yumurta çok tüketiyoruz. Yani her gün e, yapıyorum. Selim de çok seviyor yumurtayı. Eşime de yapıyorum iş yeri için. Ondan sonra şöyle zeytinyağlı duş jeli aldım. Duş jelimiz bitmişti. Ee, şöyle dörtlü ananaslı aktif aldım. Bunları ara öğün olarak ben seviyorum. Selim de seviyor. Şöyle azıcık bir patates aldım. Ve Selim geldi. Kapya biberimin <laughs> bir tanesi düşmüş. Ee, ve Selim için de şöyle e, misket peynirler aldım. Selim normal peynir maalesef çok yemiyor. Ee, ama böyle yuvarlak hani misket peynir, işte burgu peynir, o tarz şeyler, o tarz peynirler. Onları severek yiyor. O yüzden Selim için aldım bunu. Selim yapma. Ee, şimdi aldıklarım bu kadar. Ha bir de e, iki tane küçük börek almıştım filede. Markette yedik. Bir de Selim'e bir tane de Züberkeks aldım. E, markette durmuyordu. E, onu yesin diye. E, onları orada çöpe attık zaten yiyip. E, toplamda iki yüz otuz altı lira tutmuş. Yumurta beni çok şaşırttı. otuzlu yumurta elli T L olmuş. Şaka gibi. Bu arada filede E, BİM'in premiumu diye <laughs> düşünebiliriz. E, BİM'deki çoğu ürün e, filede de var. E, ve ikisi de aynı üretici aslında. Ama şöyle bir şey var. Filedekiler e, yani BİM'dekiyle aynı olmasına rağmen BİM'e göre bir tık daha e, pahalı diyebiliriz. Ama normal, yani normal dışarıdaki süpermarketler gibi fiyatlar ve ürün çeşitliliği çok fazla. Yani e, ekmeğinden pastasına, işte gıdasına, e, şey kuru gıdasına e, ve bir de fırın bölümü var. Orada da işte börekler bayağı lezzetli bu arada, börekler böyle çıtır çıtır oluyor. Kahvaltı için falan düşünülebilir. Eğer yakınlarınızda file market varsa e, bence bir gidin gezin, çok seversiniz. E, öyle şimdi biraz Selim'le belki oynarım. Daha sonra akşam yemeği hazırlıklarına geçelim. Bugün dediğim gibi ızgara e, sebzeleri yapacağım fırında. Bir de tavuk çıkarmıştım e, çıkmadan önce. Onu da böyle küçük küçük kesip e, önce haşlayacağım. Daha sonra ızgara tavasında biraz böyle yakacağım onları. E, şey koyup, baharatlarını da koyup. E, o şekilde. Görüşürüz. Evet, gün sonundan tekrardan merhaba. Ee, çok şükür Selim'i uyuttum. Ee, şu an saat dokuzu on falan geçiyor muhtemelen. Ee, bayağı bir yorulmuş ki e, çok diretmeden uyudu. Ee, ama uyumadan önce bir bardak kırdı. En son onda biraz e, sinirlendim <laughs> ama neyse, sinirlerime hakim oldum. Ee, evet dedim, senin iyice kafan gitti, artık uyuma vakti. Ee, Selim'in uyku düzeni de şöyle. Akşam dokuz dokuz buçukta yatıyor. Sabah altı buçukla yedi buçuk arası kalkıyor. Ve genelde de öğlen uykusuna on bir buçuk gibi yatıyor. İşte genelde bir buçuk saat, taş çatlasın çok çok nadir iki saat uyuyor. Ee, ondan sonra akşam dokuza kadar onu hiç yatırmamaya çalışıyorum. Çünkü eğer bir daha yatırırsam, yani bazen uykusu geliyor ama e, mümkün mertebe yatırmıyorum. E, yatırırsam akşam uyumuyor bu sefer. E, o yüzden akşam da ben e, biraz dinleneyim diye, o yüzden e, hem yoruyorum hem uyutmuyorum da. Böylelikle akşam rahatlıkla yatıyor. E, gece çok sık kalkıyor hala emdiği için. E, emzirmeyi de nasıl keseceğiz onun hakkında çok bir fikrim yok. Yani inşallah diyorum, Allah bir yol gösterir de e, bir an önce artık keserim. E, çünkü onun gece çok sık kalkması beni de çok e, yoruyor ve sabah e, yorgun kalkıyorum. Bakalım inşallah onu da hallederiz bir şekilde. E, neyse şimdi işte ben bir kahve yapacağım kendime kafeinsiz. Gece rahat <laughs> uyumak için. Bu arada kafeinsiz e, Türk kahvesiyle normal Türk kahvesi arasında bir fark yok. Yani hiç yani ben tadında bir farklılık görmedim. E, ve seviyorum da, güzel. Bir tık daha pahalı Türk kahvesine göre ve e, gramı daha az. E, ama hani böyle akşam kahve içeceğim zaman yaptığım için çok çabuk bitmiyor. E, öyle onun haricinde biraz artık ben de bir yatmak istiyorum, yani uzanmak istiyorum. Biraz dinleneyim. Ee, öyle umarım e, bu videomu da keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.